Ankara Günlüğü'nden iyi akşamlar diliyoruz. CNN Türk Ankara stüdyolarında her pazar akşamı olduğu gibi Utku Çakırözer ve Hüseyin Yayman'la birlikte karşınızdayız. Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu akşam CNN Türk'ün Ankara Günlüğü'nün konuğu AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Mahir Ünal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Mahir Bey hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Şimdi aslında çok konu var. Biliyorsunuz gündem yine yoğun ama Mahir Bey dün Antalya'daydı. AK Parti temayül yoklamalarına başladı. Yerel seçimlerle başlayalım. Aslında en çok merak edilen konu ve Antalya ile başlayalım. Çünkü oradaydınız. Nasıldı sonuçlar? Nasıldı durum Antalya'da?
Temayül yoklamaları aday belirlemede kriterlerden sadece bir tanesi bizim için. Aslında biraz ön seçim niteliği de taşıyor. Dolayısıyla temayül yoklamalarının sonuçlarını Antalya'da açıklamak yerine bu defa şöyle bir karar aldık. Sayın Başbakan'ın başkanlığında oluşturulan bir yüksek kurul var. Şimdi biz temayül yoklamaları Ankara'da bir komisyon tarafından sayılacak. Çünkü aynı zamanda bir anket de yaptık. Ucu açık iki soru da sorduk. Bu ucu açık sorularda bir belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz sorusunu sorduk. Ve bir de eğer mevcut belediye başkanı AK Partili ise o mevcut belediye başkanıyla ilgili teşkilatın temayülünü sorduk. Dolayısıyla bu analizi gerektiren, bir çalışmayı gerektiren, evet tabii o isimler bir analize tabi tutulup işte Başbakanımızın başkanlığını yaptığı yüksek kurula sunulacak.
Yani aslında orada isim çıkacak bir tane en çok.
İkinci olarak biz bu sonuçlara göre kamuoyu araştırmaları yaptıracağız. Ve nihayetinde de sanırım Kasım sonu gibi de bu üst kurul çalışmalarına başlayacak. Dolayısıyla bizim için bu seçimde önemli olan şey şu, bütün illerde ki öncelikle 16 büyük şehirde yaptık temayül yoklamalarını. 9 Kasım'dan itibaren diğer büyük şehir olacak 14 yeni büyük şehirde yapacağız temayül yoklamalarını. Ondan sonra da kalan 51 ilde temayül yoklamalarımızı yapacağız. Ve bütün bunların sonucu üst kurulda değerlendirilecek ve artık aday belirleme süreci başlayacak.
Kasım sonu dediniz, onu da bir sorayım merak. Acaba Kasım sonunun neticesinde adaylar tam ne zaman gibi, Aralık başı gibi mi açıklanacak?
Aralık başı gibi biz adaylarımızı belirleriz ama onun öncesinde de açıkladığımız büyükşehir adaylarımız olabilir.
Yerel seçimlerle devam edelim isterseniz.
Evet. Peki yapılan anketlerde sadece Antalya için değil, Türkiye genelinde de AK Parti anketleri yaptırıyor Mahir Bey. Nedir, nasıl sonuçlar çıkıyor? Siz bu seçimlerde halka, topluma ne vaat edeceksiniz? Çünkü AK Parti sürekli reformlar yapan bir parti. Vaadiniz ne olacak?
Şimdi öncelikli olan bizim için bütün illerde bir mevcut durumu görmek. Yani kendi belediyelerimizin kamuoyu nezdindeki başarısını, algısını görmek bizim için öncelikli olan. İkinci öncelikli olan da diğer bizde olmayan belediyelerde seçimi kazanmak için nasıl bir adaya ihtiyacımız var ve neler yapılması gerekiyor? Bunun çalışmaları. Tabii kampanya süreci başlamadı. Yani kampanya süreci şu anlamda başlamadı. Taktik, strateji, iletişim, slogan ve kullanılacak görsellerle ilgili çalışmalar henüz tam olarak başlamadı. Geçtiğimiz günlerde Sapanca'da bir toplantı yaptık. 2 günlük bir çalıştay yaptık. Yerel yönetimler çalıştayı. Orada daha çok bir vizyon arayışıydı bizimkisi. Çünkü şimdi 2004'te biz kalkınma başlıyordu bizim sloganımız. Çünkü daha çok belediyelerde o altyapıyı oluşturmak ve kalkınma temelli bir anlayıştı. 2009'da marka şehirlerdi bizim temel bakış açımız. Şimdi ise daha çok insana dokunan, topluma dokunan, şehrin karakterini, ruhunu, şehirde yaşayan insanların daha çok insani değerler temelinde birliğini, beraberliğini, şehirleri şehir yapan, o daha butik, daha özel, o şehrin karakterine özel kampanyalar düşünüyoruz. Yani daha yerel kampanyalar düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de her zaman genel seçimler biraz, yerel seçimler biraz genel seçim havasında geçer ama bunu yavaş yavaş gerçekten yerelleştirmek gerekiyor. Yerel sorunların konuşulduğu, yerel politikaların konuşulduğu, mikro sorunların daha çok öne çıktığı, o şehrin sorunlarının daha çok konuşulduğu ve öne çıktığı bir sürece doğru akıyor gözüküyor bu seçimler.
Efendim İstanbul yerelde hani kentlerin sorunları, insanların sorunları. İstanbul'da Gezi Parkı, Ankara'da ODTÜ. Size oy kaybettirecek mi?
Şimdi tabii bu hem Gezi Parkı'na hem de ODTÜ olaylarına sadece bir çevre duyarlılığından kaynaklanan sorunlar olarak bakmak doğru değil. Yani İstanbul'da başlangıcında bir çevre duyarlılığıyla ortaya çıkan ama daha sonra bir toplumsal şiddete dönüşen bu süreç, dediğim gibi yerel bir sorun olmaktan genel siyasetin bir sorunu haline geldi. Ankara'da da uzun süreden beri sizler de televizyonlarda izlediğim kadarıyla gündeminize geliyor ve tartışıyorsunuz. 1991'de alınan bir meclis kararıyla ODTÜ'de yapılması gereken bir yolun bugün 2013'te yapılması için sürdürülen üniversiteyle işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, belediye sürdürülen bir süreç. Ama burada asıl meselenin yol olmadığı ya da ağaç olmadığı, arkasında daha başka politik dengelerin olduğu bir süreç aslında. Yerel seçimleri etkileyecek mi? Mutlaka etkileyecektir. Burada belki şunu tartışmak lazım.
Peki, çok affedersiniz.
Negatif olarak mı etkileyecek, pozitif olarak mı etkileyecek?
Onu sordum ben de.
Şimdi toplumu hızlı bir şekilde bizim şuradan çıkarmamız gerekiyor. Kamplaşmalardan çıkarmamız gerekiyor. 2007'de bizim yaptığımız bir araştırmada, bir kamuoyu araştırmasında, çok kapsamlı bir kamuoyu araştırmasında ilginç bir fotoğrafla karşılaşmıştık. Şimdi sosyolojik olarak biliyorsunuz toplumlar bir çan eğrisi gibidir. Toplumların bir merkezi vardır. Toplumların sağ ve sol marjinal %5'lik uçları vardır. Bir de merkez sağ ve merkez sol vardır. Genel olarak toplumları açıklayan genel geçer modellerden birisidir bu. Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de iki merkezli bir yapı var Türkiye'de. Yani %70'lik bir çan eğrisi ve yanında da yaklaşık %30'luk bir çan eğrisi daha var. Dolayısıyla %70'lik bu çan eğrisinin bir merkezi ve sağ solu var. %30'luk çan eğrisinde bir merkezi ve sağı ve solu var. Dolayısıyla Türkiye'nin hızlı bir şekilde normalleşmesi, demokratikleşmesi, birlik ve beraberliğini sağlaması için ihtiyaç duyduğu en temel şey Türkiye'nin bu iki çan eğrisinden kurtulması, Türkiye'nin bu ikili yapıdan kurtulması gerekiyor. Çünkü maalesef 1990'lardan sonra Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte bütün dünyadaki o hızlı değişim dalgasının Türkiye'ye de bir yansıması oldu. Türkiye'de değişimin sözcülüğünü ve öncülüğünü yapan, uygulayıcılığını yapan hareketle değişime direnen yapıların çok iyi analiz edilmesi ve bütün bu süreçlerin bunlar üzerinden okunması gerekiyor.
Efendim, oylarınız artar mı azalır mı Gezi ve ODTÜ nedeniyle İstanbul ve Ankara'da? Benim çok sorum öyle basit bir soruydu aslında ama tahmininizi o da sizin yani seçim çalışmalarınız o için.
Şimdi aslında burada ya ben Mahir Ünal olarak ben şunu söyleyeyim. Bu soruya Siyasi bir cevap verebilirsiniz. Yani siyasi cevap nedir? Oyumuz artar ya da azalır demek. Oyun artar ya da azalır olduğunu söylemek, buradaki bu toplumsal tepkinin ya da burada yaşanan o toplumsal sorunun, onu her nasıl isimlendirirseniz isimlendirin, yani oya tahvil edilmesi gibi bir algı bende doğurduğu için bunu çok kısa olarak artar ya da azaltır demek de bana pek doğru gelmiyor.
Aslında yerel seçimi konuşuyorduk ama bu Gezi başka bir konu başlığımızdı Mahir Bey.
Hı hı.
AK Parti olarak siz bu Gezi Parkı'yla başlayan olayları nasıl okuyorsunuz? Yani hem sizin kişisel fikriniz, sizin Mayıs ayı içerisinde Hürriyet Gazetesi'ne verdiğiniz çok önemli bir demeç de vardı. Yani yayına gelmeden önce ben de baktım ona. Siz orada bir toplumsal muhalefetin yükselmesinden bahsediyorsunuz.
Hı hı. Şimdi kaçınılmaz olarak aslında demin belirtmeye çalıştığım şey oydu. Türkiye'nin birliğinin ve beraberliğinin sağlanması, Türkiye'nin iç bütünlüğünün sağlanması, Türkiye'deki kamplaşmaların, Türkiye'deki kutuplaşmaların önüne geçilmesi için ihtiyaç duyduğumuz en temel şey aslında değişimin sonuçlarını doğru okuyup toplumsal talepleri sorun olarak görmemek. Çünkü eski devlet aklı çok basit bir şey yapıyordu. Eski devlet aklı toplumsal talepleri sorun olarak görüyordu. Ve toplumun iç dinamiklerini birbiriyle çatıştırarak kendi iktidarını inşa ediyordu. Ve buna uygun da kurumsal yapıları vardı.
Şimdi yok mu efendim bu?
Ama 1990'dan sonra bu kalmadı. 1990'dan sonra Türkiye'de, çünkü 1990 dünya için de bir milat, yani Sovyetler Birliği'nin yıkılması, Soğuk Savaş'ın sona ermesi ve dünyanın yeni bir düzleme geçmesi, daha sonra iletişim araçlarının, ulaşımın, internetin ile birlikte küreselleşmenin ortaya çıkması, sınırların kalkması, coğrafi sınırların, fiziki sınırların yerini sanal bir coğrafyaya bırakması, Pekin'in, Şangay'ın, New York'un, İstanbul'un, Kahire'nin aynı dünyada yer alması bizi başka bir dünyaya taşıdı.
Niye 1990 Mahir Bey? Niye?
Ve dolayısıyla dünya hızlı bir toplumsal değişim süreci içerisine girdi. Bu süreçte 1990'lardan sonra Türkiye'de iki kesim değişimin öncülüğünü, daha doğrusu değişim taleplerini dile getirdiler. Bu iki kesim Kürtler ve İslamcılardı. Devlet Kürtlere döndü, dedi ki bunlar bölücü, İslamcılara döndü, dedi ki bunlar Türkiye'yi İran yapmak istiyor. Ve ondan sonraki süreci doğru takip ettiğiniz zaman değişime ayak uydurması gereken devlet aklının 28 Şubat süreciyle birlikte değişime direndiğini ve eski aklını, eski alışkanlığını, eski paradigmasını korumaya çalıştığını görürsünüz. Ve bu 2002'ye gelindiğinde büyük bir ekonomik krizle, büyük bir sistem kriziyle, büyük bir siyasi krizle birlikte bitti.
Ve 2002'de AK Parti geldikten sonra biz o 2002'de ilk programımıza bakarsanız bizim demokratikleşme ve kalkınma programıdır. Orada sorunları açık bir şekilde ve çözümleriyle birlikte ifade ettik ve dile getirdik. Ama değişim dediğimiz şey yönetilmesi gereken, değişim dediğimiz şey son derece sancılı ve sürece yayılması gereken bir şey. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de değişimin bize dayattığı ve doğal olarak da bizim yönetmemiz gereken, çözüm odaklı yönetmemiz gereken, sorunu anlayarak yönetmemiz gereken o kadar çok mesele var ki AK Parti her şeyi doğru mu yapıyor? Hayır, AK Parti'nin her şeyi doğru yapması mümkün değil.
Bu bir anlamda öz eleştiri değil mi bu sürece ilişkin?
Tabii ki şimdi çünkü siz eğer bir değişimi yönetiyorsanız, 80 yıllık sorunlarla başa çıkmaya çalışıyorsanız ve yeni bir devlet aklını, yeni bir bakış açısını toplumsal talepleri sorun olarak görmeyen, tam tersine toplumsal taleplerin karşılanması için demokratik bir sistem kurulması gerektiğine inanan bir akıl inşa etmek istiyorsanız, burada bu sadece bir siyasi partinin yapabileceği bir şey değil. Çünkü siyaset üstü birçok sorunla karşı karşıyasınız. Yani Kürt sorunu, terör sorunu bunlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde Gezi olayı nihayetinde toplumsal muhalefetin kendisini dışa vuramaması, daha doğrusu toplumsal muhalefetin temsil edilmemesinin de bir dışa vurumuydu aslında. Yani Taksim'de ne oldu? Taksim'de insanlar değişimle birlikte adeta maç oynanırken sahaya girmek isteyen seyirci gibi onlar kendi 10 yıldan beri yaşadıkları kızgınlıklarını, öfkelerini, iktidarın icraatlarına karşı duydukları bir şeyi Taksim'e gittiler ve orada dile getirdiler. Burada meseleyi iki şekilde ele almak lazım. Bir, çevre duyarlılığından dolayı orada olan insanlar vardı. Bir süre sonra o insanlar orayı terk ettiler ve orası daha çok TGB'nin, DHKPC'nin, belli marjinal örgütlerin,
Efendim o insanlar orayı terk etmediler. O insanlar oradaydı. Yani sonuna kadar da orada kaldılar.
yani o örgütlerden duydukları rahatsızlıklardan nihayetinde dile getirdiler. Orası aslında çok katlı, çok katmanlı, çok değişik bir yapı da orada söz konusuydu. Benim asıl burada söylemek istediğim şey şu. Yani Gezi'yi değerlendirirken Gezi'yi toptancı bir bakış açısıyla da değerlendirmemek lazım. Çünkü orada tepkilerini ortaya koyan insanların tepkilerini ayrıca değerlendirmek lazım. Ama o insanların tepkileri üzerinden bir operasyon yapmak isteyen aklı da ayrıca değerlendirmek lazım.
Bir şeyi de tabii yani o insanlara karşı orantısız güç kullanan polisi de ayrı bir değerlendirmek lazım epey bir.
Şimdi
Yani bunu sadece ben de söylemiyorum. Bütün toplum söylüyor.
kesinlikle, ama burada şunu da değerlendirmek lazım. Hiçbir ülkede Başbakanlık ofisine saldırılması, Eş zamanlı olarak hem Ankara'da hem İstanbul'da Başbakanın hem ofisine hem evine defalarca saldırı düzenlenmesini de biz anlamlı karşılayamayız. Yani bugün Amerika'da Beyaz Saray'a 500 metre yaklaşamazsınız ve orada herhangi bir eylem yapamazsınız. Çünkü kamu düzeni dediğimiz şey toplumdaki bütün fertlerin haklarının bir hukuk çerçevesinde güvence altına almasını sağlayan şeydir.
Efendim bu ölen insanlar, gözü çıkan insanların hiçbiri başbakanın evine giderken ya da iş ofisine giderken ölmedi, gözü çıkmadı. Yani biliyorsunuz olayları karşılıklı.
Ama bu şimdi tabii tartışmayı bu boyuta isterseniz indirmeyelim.
Zaten hani soru yerel seçimlere yönelik.
Yani çünkü burada Allah'a şükür ki o olaylar çok ciddi anlamda kazasız belasız atlatıldı. Tabii ki bu ölen canların hepsi canımızı yaktı.
Hangi olaylar efendim?
Bu olaylar
Kazasız belasız atlatılmadı efendim.
daha büyük sorunlar yaşayabilirdik. Farklı farklı provokasyonlar yaşayabilirdik. Terör örgütü eğer aktif durumda olsaydı Gezi'yi başka bir şeye çevirebilirdi. Ama nihayetinde bu olaylar tabii ki hem açılan soruşturmalarla polisin oradaki müdahalesi, hem diğer taraftan oradaki marjinal örgütlerin yapıya dahil olmasından kaynaklanan sorunlar, bunların hepsi soruşturuldu, soruşturuluyor. Bunların değerlendirilmesi, kritiği, özeleştirisi mutlaka yapıldı, yapılıyor. Ama burada şunu da göz ardı etmemek gerekir. Bakın, Mayıs ayı Türkiye'nin Cumhuriyet tarihi boyunca pik yaptığı tarih. Mayıs ayında ne oldu? Mayıs ayında Türkiye IMF'le olan ilişkisini sona erdirdi. Mayıs ayında ne oldu? Üçüncü köprü, havaalanı, bir sürü yeni ihaleler yapıldı. Nükleer enerji ihaleleri yapıldı. Mayıs ayında ne oldu? Faiz 4.61'e kadar indi. Yani adeta Türkiye Cumhuriyeti tarihinin pik noktasında birdenbire Gezi olayları patlak verdi. Şimdi burada Gezi olayları üzerinde birçok şey konuşuldu. Ama bugün
Efendim yani yanlış anlamayın, sözünüzü kestim ama aslında yerel seçimlerdeydik. Ben izninizle belki konuyu başka bir soruyla değiştireyim çünkü Gezi'de kalabilir programın tamamı. <laughs> Sizin daha önce sizin koltuğunuzda ana muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu oturdu.
orada kalmayacağız.
Ona sorduğumuz bir soruyu size sormak istiyorum. Sizin için seçimler için başarı oranı nedir? Yerel seçimde aldığınız 2009'daki %39 mu?
Ama ben isterseniz başladığım konuyu tamamlayayım, o orada yarım kalmasın.
Ama orada soru yanıt olduğunda uzayacak, siz bilirsiniz.
Çünkü oradan buraya geleceğiz. Bakın şimdi en başta söylediğim şey, toplumu kamplaştıran, yani bir sorunla karşılaştığınız zaman ya sorunun parçası olursunuz ya çözümün parçası olursunuz. Soruna yaklaşım biçiminiz ya sorunun bir parçası ve sorunu bir krize dönüştürme amacını taşır ya da sorunu bir çözüme taşıma amacı taşır. Şimdi Gezi olaylarına bakarken eğer Gezi olaylarını bir sorun olarak görüyorsanız ve bu sorunun da çözümüne dair bir bakış açısı geliştiriyorsanız bu güzel bir şeydir. Ama Gezi olayları üzerinden başka bir gerilim üretmek, gezi olayları üzerinden o mutabakat sağlamak istediğiniz yapıda en başta söylediğim yeni kırılmalar ortaya çıkarmak gibi bir niyetiniz varsa ve bu gerilimi sürdürmek istiyorsanız ve gittiğiniz her yerde her yer Taksim, her yer direniş diyorsanız, seçilmiş bir hükümetin meşruiyetini tartışmaya açıyorsanız, sandıkla gelenin sandıkla gitmesi gerekirken 9 yılda 7 defa seçim yapmış, her 2 yılda bir seçime gitmiş bir iktidara gezi olayları üzerinden diktatörlükle suçluyorsanız, bakın iktidar partisi burada oyunu artırır. Eğer konuşmak istediğimiz buysa.
Evet, buydu.
Ama doğru olan bu değildir.
Somut olarak.
Bakın, gerilim üretmek üzerinden, toplumu kamplara ayrıştırmak üzerinden ve siz ben %25'imle yetineyim, ben bu %25'te sürekli olarak kin, nefret, öfke, iktidar düşmanlığı oluşturayım ve orada oluşan bu negatif duygudan besleneyim diye düşünüyorsanız, siz kendi %25'inizi tahkim edersiniz. İktidar da kendi %50'sini tahkim eder.
Edecek mi efendim? O soruyu merak ediyorum ben.
MHP de hayır biz zaten bunu etmiş durumdayız. Niye etmiş durumdayız? Gezi olaylarından sonra bizim oyumuz %52'ye çıktı.
Yerel seçimler için hedefiniz %39 mu yoksa?
Bu %52 rakamı ne zamanın rakamı? Yeni mi yoksa daha sonra mı?
Şimdi biz biliyorsunuz 3 ayrı şirkete düzenli olarak araştırma yaptırıyoruz.
Eski mi?
Ve 3 ayrı şirketin yaptığı araştırmaların ortalaması yaklaşık %52. Yani %50, %52 bandındayız. Sürekli bu bantta gidip geliyoruz. Şimdi bu bizim oyumuzu tahkim ettiğimiz ve homojen bir hale getirdiğimizi de gösteriyor. Çünkü orada bir şey oluşmuyor. Trendde bir düşme oluşmuyor. Trend belli bir rutini yakalamış durumda. Benim burada asıl söylemek istediğim şey şu. Biz 10 yıldan beri bir birlik politikası yürütmeye çalışıyoruz. En başta söylediğim eski devlet aklının Türkiye'nin dinamiklerini birbiriyle çatıştırarak kendi iktidarını inşa etmesinin sonuçları Türkiye için çok ağır oldu. Dolayısıyla bizim Türkiye olarak artık şunu yapmamız gerekiyor ve 10 yıldan beri biz demokratik açılımla, Milli Birlik ve Kardeşlik projesiyle Türkiye'nin Kürt sorununu, Ermeni sorununu ve diğer Alevi çalıştaylarıyla çözmeye çalıştığımız diğer sorunları bir şey için yapıyoruz. Bütün toplumsal yapıların talepleri demokratik bir sistem içerisinde çözüme kavuşturulmalıdır. Dolayısıyla talepleri sorun olarak görmek değil, talepleri çözebilecek sistemler üretmek durumundayız. Bunun için de biz öncelikle ne yapmak zorundayız dedik? Anayasayı değiştirmek zorundayız. Ama işte her şey normalleşme içerisinde yerel seçimleri, en başta söylediğim yerel seçimleri yerel seçim olarak yapmak gerekiyor. Genel seçim olarak yapmamak gerekiyor. Yerel siyaseti konuşurken yerel siyasetin sorunlarına genel siyaseti kattığınız zaman bu defa yerel sorunları konuşamıyorsunuz.
Ama Türkiye'de genelde seçimlerde hep yerel seçimler bir iktidar yarışına da dönüşmüş oluyor ister istemez.
Yani ama işte Türkiye normalleşirken artık Biz bunu istiyoruz. Türkiye normalleşirken yerel seçimlerde yerel sorunlar konuşulsun. Yani yerel yönetimlerin daha çok idari ve mali anlamda daha çok özelleşmesi. Şimdi özellik dediğimiz zaman hemen siyasi özellik anlaşılıyor. Oysa hızlı bir şekilde yerel yönetimleri idari ve mali anlamda biz özelleştirmeye de çalışıyoruz bir taraftan. O yüzden bütün sorunları eğer lokal anlamda Gezi'yi ayrı alırsak, ODTÜ'deki yaşanan sorunları ayrı ele alırsak ve meselenin bütününe büyük bir perspektiften bakmak yerine oradaki kızgınlık ve öfkeden bakarsak biz maalesef orada kayboluruz.
Lütfen, lütfen çok özür diliyorum çünkü reklam arası vermemiz lazım.
Peki siz
Lütfen ayrılmayın bizden. Reklamlardan hemen sonra özellikle Mahir Ünal'a aday adayları diyelim. Onların isimlerini de soracağız. Özellikle merak edilen illerde lütfen ayrılmayın.